Asi balabida. Çubuk kraker ve ananas suyu. Ananas suyu niye içiyorsam sanki sikime bakacağım birine amına koyayım.
<laughs>
Asi balabida asi. Ben çarık küçülteceğim ya.
Ben yerimde miyim lan? Gel yer değişelim, çare küçültsün.
Ama dur. Yo anne.
Dur neyse ben bir gol yani.
Geçmeyeceğim mi?
Oğlum sen nerede istersen benim forvet zaten uçar. Böyle daha iyi kalıplı malıplı bir şey. Kalıplı orada bilir.
Tamam, ben şimdi daha güzel goller atacağım sana. Daha farklı yapıyorum sana. 60 kilo yapayım. <clears throat> Nitelikler. Asi balabida. Şuna da vereyim. Replink. <clears throat> Geldim. Asi balabida. Asi balabida. <clears throat>
Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım ne yaptığınızı.
Bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadık ya.
Geldim geldim. Ya sadece orta açmamanız lazım bunda.
Nokta açmıyoruz ki.
Yuvarlığa bile basmadım.
Benim bir tane L1 üçgenim var.
Yo, ekstra olarak belirtmek istiyorum.
Kanka şu bilgi doğru mu?
Forma. Ha.
Victor Osimhen'in benden daha iyi oynayacağını düşünüyorum dediği bir akrabasını Galatasaray U17 takımında denenmesini Türkiye'ye getirdiği öğrenildi.
Doğru.
Ya ben haberi okudum mu?
Kuzeniymiş galiba. Altyapıyı almak istemişler. 17 yaşında mı neymiş? 15 mi 17 mi öyle bir şey.
Ya çok böyle sik bok haber kanallarında gördüm de ben. O yüzden doğruluğundan emin olamadım.
Sik bokçu gamçık ne var?
Acaba çocuğun pozisyonu ne? Kanat olsa.
Forvet o da.
O da mı forvet?
Benden daha iyi diyor. Evet, o da forvet.
Kanat olsa iyiymiş. Hemen Okan Buruk onu kanada devşirsin. Bir Vinicius Junior'ımız çıkmaz mı?
Okan Buruk onu kaleciye bile evrimleştirir amına koyayım. Barış'ın ne hallere getirdi.
Bora beni kovalıyor bu.
Pardon, şarkı seçiyordum.
Sana sadece asi balabide diyorum.
At bakayım abine doğru topu. Tep bakayım terse.
Hadi be. Üçgen şeyim vardı, instant pasım vardı.
Oyun izin vermiyor kanka oyun. Daha hızlı atsa ben onu alacağım amına koyayım.
<chuckles>
<clears throat>
O zaman Ansi Balavi demek istiyorum. Yamate. Ne yapıyorsun oç? Kanka bizim botlara bir tepme alışkanlığı geldi. Ne alaka bu?
Agresif değil mi? Ya da kontrol ondan olabilir.
Yo.
O zaman ben basıyorum diye de olabilir.
Amına koydum, ne basıyorsun?
Her zaman yapmıyorum. Oh, oh.
Gittim yukarı. Mert dursana bir. Ah. Benim onu senin ayağına vermem lazım kanka. Ara bir tık zor olur. Ya gene verirdim de pozisyon yoktu.
Tamam. Asi bada bida. <clears throat>
Bak şimdi bu ne kadar güzel top çeviriyor ya. Ben bir kere bizim botların böyle bir şey yaptığını görmedim ha.
Harbi amına.
Çıkar mı o bana ya?
Sağda.
Göbek geldi. Çok iyi. Bak kanka yemin ederim Allah seni.
Sen rahat ol.
Ay.
Allah.
Oyunun en bozuk şeyi kanka bu. Yemin ederim destek koşusu bak. Botlar angut gibi kalıyor. Destek koşusu attığın zaman göbekten. Bora al aşağı gittim.
Çık bakalım bana.
Ah lan enti.
Ananızı sikeyim.
Enti enti enti.
Ya şu bek de şunu yapmasın ya. Yani 5 dakika önceden falan gördüm bu pozisyonu ya.
Ahmet'e attım bu arada.
Ben alacağım Mert.
Sana attım sana. Çok iyi lan.
O siktir be.
Ananı sikeyim. Enti enti enti.
Orospu çocuğu bir de çekti kaleciyi ya. Tüh. Onun hatırına girmesi lazım.
Lan Mert o kadar forvet değilsin diye sana atabiliyor mu pasları ha?
Yeah.
Ha?
Bora'nın koşusunu gördüm yani. Hani o yüzden sana verdim o topu.
Aynen bu destek koşu muhabbetini yapmak lazım zaten. Kanka. Oyunun en kırılgan şeyi Yiğit'in dediği gibi. Baksana.
Of.
Baksana oğlum 3 oldu destek koşusundan bomba. Yakına. Helal.
Kaleci
Vur artık be.
Çok bedava kanka gerçekten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dahaki maç Bora 10 numaraya pil alsın kanka. Full bu koşuyu yapsın.
Koş babam koş. <chuckles>
Hı.
Pil var da gri pil var ya. Altında pil
Tamam.
Gripil takımdan gelir zaten sonuncusundan.
Aynen gri pili çıkartabilirsin zaten. Hiç gerek yok gri pile. Bizim takımda var.
Bana özel alınıyor pil ya.
Yıldız.
Al ah göbeği alabilirdik. Neyse şöyle alayım ben alabilirsem.
Dur. Vur bakayım terse.
Bora'ya vereceğim, Bora'ya vereceğim. Ah veremedim pardon.
Bir dakika. Ah ulan. Bir dakika istenir o.
Bir daha arka ortada iyiyiz.
Al burayı. Çok sağlam.
Güzel top.
Asi balabida.
Mis gibi.
İyi top, iyi top.
Yine penaltı geçti
Yakın oynayacağız galiba ya.
Ha ortaya karşıya kısa.
Kısayız sanki.
Sen ver ya, ben 1.90'ım.
Gerçi Ahmet uzunmuş lan harbi. Ahmet'e kessenize.
1.90 penaltı noktasını böyle bir... Ha bir dakika baylar ben şimdi
En arkaya, en arkaya, en arkaya, en arkaya.
deneyelim.
İyi fena değil.
Gücü
O yemedi.
Evet.
yetmedi.
Wow. What's going on man? Arkadan bir o evladı kaçıyor ama.
<chuckles> Ya bekler çok komik geliyor şey ya. Vallahi çok komik geliyor ya.
Nasıl karaya basıyor ya.
Vaa hoca. Ay.
Tabii efendim.
Yerden kalksa bana gelir top. Yerden kalkmadı. Yamate.
At be.
Ay.
İstemeyeyim.
Güzel güzel.
Ay.
Ay.
Arnavat.
Ne oldu lan? Ha, offside sandım ha. Aradan yok ya.
Ay.
Ay.
Düz çarpıyla oynuyorum.
Çok kötü pas verdim ben ya.
Enti. O ne yaptı o? Bir şey yaptı. Ne yaptı o amına koyayım ya?
Ya o ne kanka, o ne ya?
Amına koyayım. Bir şeyler yaptı o ya.
Speed boost attı, speed boost.
O pas neydi amına koyayım?
Hmm.
Topun nereye gideceğini anlamadım.
Ay lan niye tek attı?
Biraz şey oldu. Ezbere panik oldu biraz.
Yok yok ben ayağımda topu tutup Mert'e atmayı düşünüyordum. Top bana gelmemiş daha. Tek gitti top ayağımdan.
Oğlum benim internetim gitti ya anlık. Ya Allah'ını.
Oyundan attı mı atar.
Hmm.
Böyle varsın oğlum sen.
No.
Gider o birazdan.
Orospu çocuğu ya.
Mert'i L1'le koşturabilirsiniz bir şey olamaz.
Can arıyor lan. Alo.
Abi reis en hızlı sensin ya amına koyayım.
Kim? Neredesin? Clubs oynuyoruz, gelecek mi?
Tamam kuzen. Tamam hadi öpüyorum seni. Bye bye.
Gelmeyecek galiba değil mi?
<clears throat> Halı sahadaymış. Eve geçeyim dedi gelirim.
Kanka ne yapacağını söylersen ona göre reaksiyon veririm ben.
Okey okey.
Sen Mert'le benim yerimi değiştirsene.
Tamam bir dakika bekle.
Müsait vakitte. Zaten devre arası ya. Kanka düz depar atacağım.
Mert abi.
Ne çabuk kestim be.
Efendim canım.
Sunucu şey yapılmış, açılmış.
Hangi sunucu?
Hiç bakıma alınmadı ki o atıyorlar arada öyle.
Ali de bizden fazla RPG oldu ya.
Kanka yayın açsana Yiğit.
Açık değil mi yayınım?
Hayır.
Tamam ben
<laughs> Gregor, Gregor'a bak sen ya.
Gregor Fedorov şekli ya. Nasıl gitti benim internet anlık ya? Amına koyayım.
niye aktif değilseniz? Ananın amından değiliz ya Allah'ım yani yiyeceğim şimdi bunları.
Irish Pub mı?
Kim soruyor bunu?
Ya bu şey ya Mehmet arada bir yazıyor da o iyi niyetle yazıyor ya. Irish için diye.
Memo.
Kanka kimse gelmedikten sonra aktif olmanın ne ya? Bekleyip duracağım mı ben milleti?
Saat gecenin 12.30 olmuş. Ne istiyorsun amına?
Ya yok günlük kontrol, cart kontrol, cürt kontrol yapıyorlar ya siklerince amına koyayım.
Ya siz zabıta mısınız yani?
Mallar ama.
<laughs>
Nasıl lan?
Ama şimdi adama laf etmiyor. Adam var ya neler neler yaptı bizim için ya.
Kim onu diyen?
Mehmet dün bu şey
Bak bak nasıl boz.
Kanka şu salan bozdu offside'a
Nasıl?
orada mıydı bilmiyorum da.
bak ya.
Oğlum o ne amına koyayım ya. Ananın amı.
Koş bakayım
Orada
Nasıl penaltı değil
Ahmet.
mıydı bilmiyorum da bu şey diyen işte birleşelim mi işte Virgin yapalım mı falan diyen.
oğlum? Lan ben yanlışlıkla 5M'i açtım amına.
Hadi bir kanka takıl yapacağım diye kareye bastım.
Ahmet neler yapıyorsun oğlum?
Sonra baktım ki top bende, şut fake ile geri toplamaya çalışırken
Sıvazo sallan sallan tutamadım yani.
Hı.
Hayırdır bunlar top mop bir şeyler yapıyor.
ben sen ne yaptım? Ekip okulu sokaklarla arası mekik dokudum.
Ahmet al bakayım.
İçimdeki bu kaçan.
O top sana geçmez lan. Kim var o hatta.
Kanka benim çar şey bu arada bitiriciliği bayağı iyi.
Abi şey lan.
Şu ceza sahasında denk gelirse vurun amına.
Ay çok güzel.
Golle bitsin.
Lan Mert senden iyi bitirdin ha.
Bravo. Yiğit biz oldun mu böyle pas atamıyor ki.
Yazdım çizdim oynattım valla.
Bota atıyor. Asi bana bir daha.
Tabii efendim.
Ali sen RP'ye mi giriyorsun?
Yo, RP'ye girmiyorum abi. Sadece sunucu şey olmuş. Ondan bahsediyorum.
Bu arada bir tık yaklaşıp orada topu alabilecek misin sen? Aynen.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım bir dakika. Çok iyi.
Hadi be. Hadi lan.
Ah lan.
Aa! Ananı sikeyim. Doğru ananı sikeyim. Ha bu istedi lan. Ay o yukarı attı.
Şey yapıyorum ya arada.
Çerkezköy'de buluş operasyonu.
Real Madrid Şampiyonlar Ligi finali. İleri koşu atıp geri gelme falan.
Ne yapıyor lan?
Asi patapi.
Ya reis her yerde de bir adamınız olmasın amına koyayım. Tamam ya. Ef. Allah Allah.
Az önceki maçı kaçırdın Ali. Fenerbahçe ile karşılaştık.
Vay.
Bravo.
Geldim. Geldim.
Oy.
Of of of. Bence kendim bitir hoştu.
Lan.
Bir be keşke salsaydım.
Sana.
Ama kanka hadi be.
Neyse öndeyiz hadi. O yüzden bir şey demiyorum.
Penaltıdayım.
O ne sikeyim o neymiş?
Aynı şekilde açıyorum. O adamın olduğu yere al. Anladın. Ben kaleye vurayım ya baylar bir.
Vur oradan gidiyor mu kaleye ters plase?
Bilmem. Bu ne amına koyayım. Bir daha vurmayayım ya hatırlatsanıza.
Aha.
Ananı sikeyim.
İyi gitmiş aslında amına koyayım.
Ahmet'e çok iyi orta gitti arka direğe. Tam Ahmet'in istediği gibi orta oldu. Sen onu bir daha yap amına koyayım. Aynısını Ahmet arka direk istediği zaman.
Yapayım yapayım ya. Ah onu alsaydım çok güzel olurdu hayatımız.
Seni severdim. Hüznün koynunda. Yine sever. Çok iyi top lan. Oo, o, o.
Bir yapsan orada speed boost'u bittiydi amına.
Staminam yok ki ya.
Soldayım. Vuracağım ya.
Vur vur.
Niye vurdum ki ya? Ne oldu amına koyayım ya?
Abi sen mi vuracaksın?
Bende dead ball var
Abi sen mi
Yok.
Ben
vuracaksın?
deneyebilirim ya.
burayı olarak kullanayım mı diyorum ya.
Bende de var. Bende de var.
Yiğit bunu siksen sana vermez.
Ben de ben de o zaman
Ha, sen bilirsin abi.
Vermeyeceğim ben.
vallahi vermeyeceğim gibi Ahmet'im ya.
Yapacak bir şey yok.
Bir tane frikik atamadım şu takımda. Harbi Arda Güler gibiyim ya.
Oy.
<chuckles>
Sen mi vuracaksın abi?
Yarrağımı
Ben bir sonrakini veririm.
<laughs>
Zevk verdi şu an bana bir tane atmak. Öbürü senin olsun.
Çocuk çıktı oyundan. Ha kırmızı yedi ki zaten.
Kanka salaktan bir tur atsana kanka bunu.
Tamam. Ben vurayım.
Bu da free kick değil mi amına koy. Uf. Dünyanın çirkin uzun topu.
Gene köklü Belhanda.
Yok ben sırf denemek için denedim kanka. Geçmeyeceğini biliyordum da. Vereceğim. İyi top.
Ya kardeşim ne ara önüme geçtin ya, yemin ederim sikeceğim bunları şimdi ha.
Allah!
Boran Kerem Aktürkoğlu.
<chuckles>
Böyle bir şey olamaz. Arkamdan nasıl önüme geçiyor ya?
<laughs> O kırmızı mı?
Ey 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 kavga çıktı.
Sikerim ha.
Kavga çıktı maçta.
Bu oyunda bu saçmalığı var ya. Sağdan soldan arkadan girdikten sonra hep kırmızı veriyor. Ver sarıyı geç kardeşim amına koyayım.
Oo topsuz alan hoca
<laughs>
Geldi.
arkadan.
Maç fena çirkinleşti.
Orospu. Kavga kavga kafayı koydun mu bayıltırım seni orospunun çocuğu.
Seni buradan.
Maç fena çirkinleşti ya.
Yavaş amın düdüğü ne vurdun bana be? Sen mi kırmızı yiyeceksin abi?
Ya bak bak geliyor geliyor. Yiğit geliyor yavaşlasana.
L1 3 kere yok olurdu
Ah.
Ah be.
burada.
Yok bilerek ibneyi peşimden dolandıracaktım da kanka. Belki bir kırmızı ya da bir güzel orta şey pozisyonu. Free kick. Kayacak bize haberin olsun kanka.
Kaymazsa anasını
Adamın topla alakası yok ki.
Ah.
İyi, sinirime denk geldi bir an iyi oldu.
Sen kırmızı kim yedi ya?
Bir tık uzasaydı o top alırdım. He?
Sen kırmızı kim yedi?
Ahmet.
Ahmet abi.
Sinirlendirdiler beni Ali.
Ama sırf Türk diye yaptılar ya.
Oha.
Stabilası yok ki yarrağıma gider anca o.
Ya pas atsın.
Mal.
Hanzo. Hattori Hanzo.
Şşş. Alo buraya DC.